Merhaba, ben Burak. İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün size öncelikle Jupyter Notebook nedir? Jupyter Notebook ortamını göstereceğim. Sonra da Python dilinde yazmış olduğum dosyalar ve Fibonacci dizisi örneklerinin üzerinden hem Jupyter Notebook'u tanıtmış olacağız hem de bu örnekleri incelemiş olacağız. Jupyter Notebook interaktif bir şekilde web tabanlı olarak programlama yapabileceğimiz bir notebook aslında. E, Jupyter Notebook'un nasıl çalıştığı, ortam nasıl, bunlara geçecek olursak eğer, burada File, Edit, View, Insert, Cell, Kernel, Widgets ve Help şeklinde sekmelerimiz bulunmakta. File sekmesinde yeni notebook'u buradan oluşturabiliyoruz. Elimizdeki notebook'u açabiliyoruz. Kopyasını alabiliyoruz, kaydedebiliyoruz, yeniden adlandırabiliyoruz. Bu şekilde File'ın altında birkaç işimiz var. Edit kısmına gelecek olursak eğer, Edit'te e, Cut Cells var mesela. Cell dediğimiz şey bu gördüğümüz hücreler. Bunlar bizim hücrelerimiz. Bunların yanlarındaki kutucuklarda şeylerimiz var. Kısa yollarımız var. Bu kısa yollarla beraber kesmemiz gerektiğinde hücreyi mesela X'e basıyoruz. Kopyalamamız gerektiğinde C'ye basıyoruz. Bu şekilde Edit kısmının altında kısa yollarımız da bulunmakta. View'a geldiğimizde bu şekilde e, toggle, aslında toggle saklama ve tekrardan ortaya çıkarma olarak görebiliriz. Mesela burada header'ımız var. Header'a basarsak eğer tekrardan bastığımızda geri geliyor. Aynı şekilde toolbar için de aynısı. Toolbar bu alttaki kısım. Line numbers. Burada sadece kodumuzun başında satır numaraları yazıyor. Insert menüsüne geldiğimizde de insert cell'lerimiz arasında, yani hücrelerimiz arasında geçiş yap geçiş değil, yeni bir hücre oluşturmamıza olanak sağlıyor. Bu şekilde bu hücre seçiliyken A'ya bastığımda üstünde, B'ye bastığımda ise altında yeni bir cell oluşturmamızı sağlıyor. Oluşturduğumuz bu cell'leri az önce de edit kısmında burada gördüğümüz kısa yolu kullanarak D D'yi arka arkaya bastığımızda bu cell'lerimizi de kaldırabiliyoruz. Diğer sekmemize geçiyorum. Burada cell kısmı, cell sekmemiz var. Burada yazdığımız kodu run cells var. Control Enter, Shift Enter, Alt Enter gibi kısa yollarımız var. Burada hücre ile alakalı işlemlerimizi yaptığımız bir sekmemiz var.
Kernel sekmemize geçecek olursak eğer, kernel'da da yazdığımız ortamla alakalı işlemleri yapabiliyoruz. Widget sekmesinde widgetlarımızı ekleme, kay- kaydetme, silme gibi seçeneklerimiz var. Help kısmında ise Jupyter Notebook ortamı ile alakalı herhangi bir yardıma ihtiyacımız olduğunda buradan seçip o konuyla ilgili bilgi alabilir veya yardıma ulaşabiliriz. Az önce View kısmında göstermiş olduğum toolbar kısmına bakacak olursak eğer, toolbar'da e, kısa yol tuşlarını bilmiyorsak eğer çalıştırmak için, durdurmak için, kesmek, yeniden eklemek, kaydetmek için kullandığımız bir görev çubuğu diyebiliriz aslında. Burada eğer bu klavye ikonuna tıklayacak olursak Jupyter Notebook ortamındaki kısa yolları aslında burada güzel bir şekilde toplamışlar. Ve aklımıza gelmeyecek olursa bu şekilde Jupyter Notebook ortamındaki kısa yolları bulabilir ve kullanabiliriz. Jupyter Notebook ortamını anlattıktan, gösterdikten sonra artık yazdığımız kodlara geçiyorum. Burada ilk yazdığım kod olan dost sayıları şimdi size anlatacağım. Öncelikle dost sayıları karşılaştırmak için elimizde iki adet sayı olması gerekiyor. Sayı bir ve sayı iki inputlar yardımıyla kullanıcımızdan istiyoruz. Sonrasında sayı birin tam bölenlerinin toplamının tutulacağı değeri burada toplam bir olarak belirledik. Bunu sıfıra atıyoruz. Toplam iki için de sayı iki için aynısını toplam iki olarak yapıyoruz. Sayı bir ve sayı ikinin tam bölenlerini almak amacıyla ayrı ayrı for döngüleri oluşturuyoruz. Range, range fonksiyonumuz belli bir aralığı temsil eder. Ben sayı bir ile bir arasındaki aralığı veriyorum ki i'miz bir ile sayı bir arasında dolansın. Sayı bire tam bölünen sayıları durmadan ekleme yapsın. Bunu da bu şekilde sağlıyoruz. Bu kısımda da sayı iki için buradaki yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Sonrasında oluşturmuş, oluşturmuş olduğumuz if bloğuyla toplam bir, yani sayı birin tam bölenlerin toplamı ile sayı iki ve de toplam iki, yani sayı ikinin tam bölenlerin toplamı sayı bire eşitse print yardımıyla e, girmiş olduğu bulunan iki sayının dost sayı ol, olduğunu burada yazdırıyoruz. Tam tersinde de, yani bu eşitlik eğer sağlanmıyorsa, if bloğu sağlanmıyorsa else bloğuyla da dost sayı değildirler şeklinde kullanıcıya bir geri dönüş sağlamış oluyoruz. Şimdi yazmış olduğumuz kodu çalıştıracak olacak olursak eğer burada bizden bir sayı girmemizi istiyor. Random herhangi bir iki sayıyı giriyorum. Mesela yedi ile on iki, yüz on iki oldu. Tamam, yüz on ikiye girelim. yedi ile yüz on iki dost sayı değildirler şeklinde bize bir geri dönüş sağlıyor uygulamamız. Ee, bir de şu anda şimdi de dost sayıdırlar kısmını sağlamak için internetten bir araştırma yaptım ve iki yüz yirmi ile iki yüz seksen dördün dost sayı olduklarını buldum. Burada da uygulamamızda da girdiğimizde iki yüz yirmi ile iki yüz seksen dördün dost sayı olduklarını bu şekilde bulmamızı sağlayabiliyoruz. Bu kısımda ise yazmış olduğum Fibonacci dizisi kodunu görüyor olacağız. Öncelikle Fibonacci dizisini oluşturmak için Fibonacci adında bir dizi, e, bir fonksiyon oluşturuyoruz. Girdiğimiz dizi değeri kullanıcıdan aldığımız bir değer olacak. Bu dizi bizim sayımızı temsil edecek. Örneğin altı sayısını girersek uygulama bize ilk altı Fibonacci sayısını gösteriyor olacak. Fibonacci sayısının ilk iki değerini sayı bir ve sayı ikiyi biz kendimiz veriyor olacağız. Çünkü bunlar zaten ilk iki olmak zorunda. Daha sonra sayı bir ve sayı iki print yardımıyla ekrana yazdırıyor olacağız. bir ve ikiden sonraki değerleri elde etmek için ise for döngüsü ve yukarıda kullanmış olduğumuz range fonksiyonu kullanıyor olacağız. Burada dizi eksi iki şeklinde bir ifade görüyorsunuz. Bu dizi iki eksi iki neden böyle diye soracak olursak eğer, e, biz kullanıcıdan e, bir sayı istiyor olacaktık. Yani mesela atıyorum kullanıcı bizden altı, ilk altı şeyi göstermemizi istedi. Bu ilk altıyı göstermesi için burada biz iki tane değer atamıştık. altı eksi iki yapıyoruz ki ilk ikiyi göstersin, sonra dört tane daha yazdırsın. Eğer bunu yapmıyor olsaydık bize ilk ikiyi hem gösterecekti, sonra bir tane de altı tane daha yazdıracaktı ve toplamda sekiz taneli bir Fibonacci dizisi oluşturmuş olacaktık. Fibonacci dizisinin kuralını hatırlayacak olursak Fibonacci dizisi kendisinden önceki iki sayının toplamını şeklinde ilerleyen bir dizi aslında. Yani sayı üç, sayı bir ile sayı ikinin toplamı, sayı dört de sayı üç ile sayı ikinin toplamı şeklinde böyle böyle gidecek, gidiyor olacak. Sonrasında e, biz burada önce sayı üç değerini printle yazdırıyoruz. Bu bir şekilde aslında bir döngü olarak devam edecek. Sayı dörde de bu şekilde, sayı beşi de böyle bu şekilde dizi şeklinde döndürüyor olacağız for yardımıyla. Sonrasında sayı iki değerimizi sayı bire, sayı üç değerimizi ise sayı ikiye atıyoruz. For döngümüz ilerledikçe i değeri arttıkça birer kayıyor olacak. Yani az önce de belirttiğim gibi döngümüz, dizimiz bu şekilde bu döngü sayesinde ilerliyor olacak.
Bu kısımda da input yardımıyla kullanıcıdan bir sayı girmesini istiyoruz. Bu sayıyla birlikte dizide kaç eleman olacaksa bu şekilde bir Fibonacci dizisi oluşturması sağlanacak. Son kısımda ise Fibonacci dizisini burada çağırıyor olacağız. Yazdığımız kodun çalışıp çalışmadığını deniyor olacak olursak hep altıda üzerinden gittik. altıyı bir çalıştıralım. Burada görüyoruz. Lütfen sayı giriniz. Bu bizim yazdırdığımız print. altı değerini girdik ve toplamda altı sayılık altı elemanlık bir Fibonacci dizisi şu anda bizim karşımıza çıkmakta. Ee, daha farklı bir değer de deneyecek olursak daha yüksek bir sayı yazalım. yirmi üç yazalım mesela. Burada da yirmi üç elemanlı bir Fibonacci dizisini şu anda yazmış olduğumuz Jupyter Notebook üzerinden yazmış olduğumuz Python koduyla yirmi üç elemanlı bir Fibonacci dizisini görüyor oluyoruz. Bugün benim anlatacaklarım bu kadardı. Bugün elimden geldiğince e, Jupyter Notebook ortamında yazmış olduğum, Python koduyla yazmış olduğum dost sayılar ve Fibonacci dizisi örneklerini size göstermeye çalıştım. Jupyter Notebook ortamında aynı şekilde tanıtmaya çalıştım. Umarım bir şeyleri başarabilmişizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.